Madem senin için kardeşinin hizmetinde çalışmak dert değil ve sen de Gülru, ablanın ve eniştenin senin için çalışmasını dert etmiyorsan benim için hava hoş. Kalabilirsiniz. Ben eski hizmetlilerime alışığım.
Oo, Mesude Hanım. Ayağınızın tozuyla mutfağa teşrif ettiniz demek. Ne oldu? Ha? Kardeşin sana da mı hanımlık taslıyor yoksa?
Halide Hanım, kovulmana rağmen sen hala burada mısın?
Beni ancak Gülfem Hanım kovar. Geceleri uyku ilacı içiyorum. Gündüzleri odamdan çıkmıyorum. Korkumdan değil. Senin o edepsiz kardeşinin rezilliklerini görmeyeyim diye. Biliyor musun? O terbiyesiz ne yaptı? Utanma sıkılma olmadan Enver Beylerin yatak odasına geçtiklerini. Biliyor musun?
Yani şimdi böyle teşekkür etmiş oldunuz. Öyle mi Şevket Bey? Evet. Şık bir teşekkür oldu ama gerçekten.
Ne o Halide Hanım, yardıma mı geldin?
Hangi elinle vurdun? Hı?
Ne?
Su daha kötü yapar. Çekil! Su daha kötü yapar dedim.
Ne oluyor? Ne oldu? Suya tutmamız lazım. Ya çekil! Çekil! Ya çekilsene! Tamam, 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 tamam. Sen mi yaptın?
Ne oluyor burada Halide? Kazara elimdeydi. Tuz ruhu döküldü.
Tamam ablam gel. Gel hastaneye gidiyoruz hadi gel.
Yalnız kendinize bir taksi bulun. Şoförüm bana lazım.
Eğer sen yaptıysan canın çok fena sıkılacak Halide. Canın çok fena sıkılacak.
Ne yaptın sen? Yine ne yaptın sen?
Burnu aksa benden bilecekler. Kazara oldu. Elimdeydi. Döküldü. Kazara oldu.
Gülru.
Gerçekten kazara oldu.
Bir daha tekrarlama.
Hastalarınız hastaneyi tamamen bırakmanızdan endişeleniyor Ömer Bey. Her arayan size nasıl ulaşabileceklerini soruyorlar bana.
Başhekimlik başka, doktorluk başka şey. Ben hiçbir hastamı yarı yolda bırakmam, merak etmesinler.
Ömer Bey, acilde bir vaka var. Doktorumuz acil olarak sizin de görmenizi istiyor.
Abla doğru söyle, o Halide'nin işi mi bu?
Hangi elinle vurdun?
Ya hayır kızım. Kaza diyorum işte, ben çarptım.
Abla bak doğru söyle, eğer Halide yaptıysa.
Mesude?
Cihancığım, Halide herhalde bu kızın elini bilerek yakmadı. Ne yani? Bundan sonraki adımı Gülru'nun yüzüne kezzap mı atmak olacak yani?
Ne diyorsun sen?
Kara kara bunu düşünmüyorsun herhalde diyorum.
Gülru hangi hastaneye gitti ki? Bizimkine gitti tabii. Ömer de orada.
Sen Ömer'i mi kıskanıyorsun? Yoksa karına güvenmiyor musun?
Sinirlendirme beni.
Aa, sinirlenecek bir şey yok ki tatlım. Hem şunun şurasında sizin evliliğiniz kaç günlük? Halbuki onların Ömer'le sağlam bir geçmişi var. Düşünsene, Gülru'nun babası bu şekilde ölmeseydi ne olurdu Cihan? Susuyorsun. Çünkü cevabını biliyorsun. Salih Efendi Ömer'le kavga ederken ölmeseydi, şu an Gülru senin değil, Ömer'in karısıydı.
Biraz dokuların iyileşmesini bekleyeceğiz. Üç gün sonra kontrole geldiğinde bana mutlaka uğra. Küçük bir operasyona iz kalmamasını sağlayacağız.
Sağ olun Ömer Bey.
Geçmiş olsun. Solüsyonu kullanmayı ihmal etme, olur mu?
Tamam.
Teşekkürler.
Bir gelsene Gülru.
Ne yapıyorsun ya?
Gel, gel.
Ya, Ya bıraksana.
En son konuşmamız yarım kalmıştı biliyorsun.
Evet, beni bir daha rahatsız edersen polis çağıracağımı söylemiştim.
Çağır. Bir çağırsana hemen.
Ömer saçmalıyorsun.
Ben mi saçmalıyorum? Evliliğinden daha büyük bir saçmalık söylesene bana. Hı?
Ya bırakır mısın kolumu? Yeter artık.
Evet. Artık yeter Gülru. Bana cevabımı vereceksin. Yoksa ikimiz de birbirimizden kurtulamayız, bunu böyle bil.
Gülru. Ben sana cevabını nikah masasında verdim. Cihan'a evet dedim, karısı oldum. Gerisi de seni hiç ilgilendirmez.
İstediğin kadar kaç Gülru. Bu iş konuşmadan bitmeyecek.
Soruyor değil mi? Soruyor, gördün mü? Adam bıkmadan usanmadan soruyor. Yani bilmiyor mu Cihan'la sevmeden evlendiğini?
Abla sus Allah aşkına.
Gülru'nun Ömer'i sevdiğini çok iyi biliyordun. Ömer'e aşık olduğunu biliyordun Cihan. Peki şimdi ne oldu? Seninle evlenince bir anda silinip gitti mi o aşk gerçekten?
Biliyorum ben. Ben biliyorum sen bizi ayırmak istiyorsun. Gülru artık sevmiyor ki o adamı. Unuttu. Unuttu. Be be benimle beraber unuttu. Beni seviyor biliyorum ben.
Cihancığım, ben sizin evliliğinize saygı duymuyorum. Hiçbir zaman da duymayacağım. Ama sen benim kardeşimsin. Ve mutsuz olmanı, aldatılmanı asla istemem.
Gülru beni aldatmaz. Asla. Asla.
Cihan, beni henüz affetmediğinin farkındayım. Ama bil ki yanındayım. O gece bana söylediğin ağır sözlerden sonra yanındayım. Tüm yanlışlarında yanındayım. Bu odaya yaptığınız hakarete rağmen yanındayım. Çünkü bana tekrar güvenmeni istiyorum. Her halükarda yaşayacaksın ve göreceksin. Ama bil ki bu evdeki tek dostun benim. Bunu sakın unutma. Gel.
Gülfem Hanım, Cahide Hanım geldi. Salonda sizi bekliyor.